Merhaba arkadaşlar. Konu değerlendirme testleriyle devam ediyoruz. Bir metin vermiş. Bu metinden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. O zaman metni bir okuyalım. Atmosferin birleş-, bileşiminde sera gazları adı verilen su buharı, karbondioksit, metan, ozon gibi çeşitli gazlar bulunur. Bu gazların ışığı, bu gazlar ışığı önce soğurur, sonra bir kısmını tekrar yayar. Ee, böylece bir çeşit yalıtım görevi yaparak yeryüzünün fazla ısınmasını ve soğumasını engeller. Buna sera etkisi denir. Sera etkisi olmasaydı dünyanın sıcaklığı eksi on sekiz derece olurdu. Oo, kötüymüş yani, sera etkisi de önemli sonuçta. Bir miktar olması lazım ama her şeyin fazlasının zarar olduğu gibi bunun da fazlası zarar. Neyse, bu etki sayesinde sıcaklık ortalama otuz iki derece kadar daha artarak yaşamak için uygun hale geliyor. Ancak son yıllarda gelişen teknoloji sonucu üretilen bazı ürünler ozon tabakasının incelmesine, sera etkisinin bozulmasına neden oluyor. Kişisel bakım için kullanılan parfüm ve deodorantlar, sanayi tesisi atıkları, fabrika bacaları ve taşıtlardan çıkan gazlar ile tarımsal ilaçların bunlardan bazıları diyor. Yani bu bozanlardan bazıları bunlar diyor. Bu ürünlerden çıkan zehirli gazlar ise e, e, zehirli gazlar ısı tutma özelliği gösterir. Sera etkisi yapıyor işte. C O iki ve ısıyı tutan diğer gazların miktarındaki artış atmosferin sıcaklığının artmasına sebep olur. Sonuçta sera etkisi ve atmosferin sıcaklığı hızla artar. Buna küresel ısınma denir. Bu metinden yola çıkarak hangisi söylenemez diyor. Sera etkisi ve küresel ısınmanın birbiriyle ilişkili ancak birbirinden farklı kavramlar olduğunu anlatıyor. Teknoloji kullanılan, teknoloji kullanılarak üretilen bazı ürünlerin dünya atmosferine zarar verdiğinden de bahsediyor. Şurada teknoloji vardı. Gelişen teknoloji sonucu üretilen bazı ürünler ozon tabakasını deliyor dedi. E, sera etkisi kötü bir şeydir diye anlatmıyor aslında burada. Sera etkisi olmasaydı mahvolurduk. Dünya eksi on sekiz derece olurdu diye anlatıyor. E, küresel ısınma kısmından da bahsetmiş. Sonuçta sera etkisi ve atmosferin sıcaklığı artar demiş. Ama sera etkisi kötü bir şeydir de, de diyemeyiz. Yani sonuçta sera etkisi hiç olmasaydı e, dünyada yaşam olmazdı. Sera etkisinin fazlasının kötü olduğundan bahsediyor burada. O zaman bu söylenemez. Gerçekten kazık bir soruymuş. Sera etkisinin fazlası kötü bir şeydir. Böyle söyleseydi do- doğru derdim ama sera etkisi hiç olmasaydı da gerçekten dünyada yaşam olmazmış. Atmosferin içerisinde ozon, metan ve karbondioksit ve su buharı gibi gazlar bulunuyor. Tabii ki bunu da söylüyor. O zaman cevabımız Ceyhan olacak.
İkinci soruyla devam ediyoruz. Karbon ve oksijen döngüsü vermiş. Biliyoruz zaten ders işlerken de bunlara baktık. Bu madde döngüsü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Fotosentez ve solunum olayları bu döngüde çok etkilidir. Tabii ki karbon ve oksijen döngüsünün temelinde zaten fotosentez ve solunum yatıyor. Fotosentez karbondioksit alıyor, oksijen üflüyor. E, e, solunumda da oksijen alıp karbondioksit üflüyoruz. En etkili olan şeyler zaten bunlar. Bir garanti var. Ayrıştırıcılar bu döngünün önemli bir parçasıdır. Arkadaşlar bakın burada göstermiş. Ayrıştırıcılar da önemli. Bu döngünün kesintisiz olarak devam etmesi için küresel ısınma ne? Kesintisiz olarak devam etmesi küresel ısınmaya neden olur. Tabii ki hayır arkadaşlar. Asıl devam etmezse küresel ısınma olur. Yani bitkiler yok olsa sürekli dışarıya karbondioksit üflesek, karbondioksit artarsa asıl o zaman küresel ısınma olur. O yüzden devam etmemesi deseydi tamam, ama devam etmesi küresel ısınmayı engeller. Öyle söyleyelim. Devam ediyoruz. Yukarıdakilerden hangileri azot döngüsünde etkilidir? Arkadaşlar hayvanlar azot döngüsünde etkili. Neden? Ee, sonuçta ölüyoruz. Öldüğümüz zaman toprağa karışıyorlar. Ya da dışkı yoluyla toprağa e, azot veriyoruz. Baklagiller önemli. Baklagiller olmasa zaten e, baklagilleri yiyip e, azotu vücudumuza alamayız. Şimşek ve yıldırım önemli. Zaten şimşek yıldırım olmasa havadaki azot toprağa yapışmıyor. Bu şimşek ve yıldırım çok güçlü bir enerji olduğu için arkadaşlar azotu iyonlaştırıp toprağa yapıştırıyor bildiğiniz. O yüzden hepsi önemlidir bunların. Geçtik sıradaki soruya. Ne var burada? Buradaki kuşlar oksijenli solunum yapıp karbondioksit üflemiş. Bitki de bu karbondioksit alıp fotosentez yapmış. Bitki de oksijenli solunum yapıyor tabii ki. Gündüz minimum, gece maksimum bu arada. O da karbondioksit üflüyor. Ondan bahsetmiş. Bitki fotosentez sonucu glikoz ve oksijen üretmiş. Bunlardan bahsetmiş. Aşağıdakilerden hangisi oklarla gösterilen olaylardan değildir? Bitkilerin fotosentez yaptığını, glikoz oksijen ürettiğini göstermiş. Hayvanların oksijenli solunum yapması karbondioksit üflediğini göstermiş. Bitkilerin oksijenli solunum yapıp karbondioksit üflediğini göstermiş. Hayvanların oksijensiz solunum yapması diye bir durumdan bahsetmiyor bu görüntü. Oksijensiz solunumu biliyorsunuz. Bakteriler, e, mayalar falan yapıyor. Bakteriler yapıyor. E, zaten çok hücreli büyük enerjiye ihtiyacı olan canlılar oksijensiz solunum yapmıyorlar. Evet, sıradaki soru. Bu şemaya göre aşağıdaki canlılardan hangisi yok olursa azot döngüsü durmaz?
Ya mantıklı bir şekilde düşünürsek döngü böyle geliyor. Şu hayvanları bir silelim bakalım. Bir dakika, aman şöyle yapayım. Kalınlığı arttırmaya çalışıyorum ama arttıramadım vallahi. Şöyle kaleme basalım. Hayvanları şöyle bir silelim bakalım. Hayvanlar olmasa ıı, yuvarlak devam ediyor. Evet, gayet bir mantık sorusu yani. Hayvanlar olmasa da olur. Oksijen döngüsü durmaz. Bitkiler, ölü organizmalar, ayrıştırıcı bakteri. Ha, hayvan olmazsa kim ölecek? E bitki ölür. Bitkilerin de yaprakları, meyveleri toprağa karışır. Değil mi? Hadi bakalım devam edelim. Oo, küresel iklim değişikliklerinin ve buna bağlı olarak yaşanan çevre sorunlarının dünya geleceğine etkileriyle ilgili bazı öğrenciler ifadelerde bulunmuş. Buna göre öğrencilerden hangisinin ifadesi hatalıdır? Bakalım. Deniz ekosistemi küresel ısınmadan etkilenir. Doğru, aferin sana Berkay. Zararlı ışınlar, balık larvaları, yengeç, karides, deniz bitkileri gibi pek çok canlı olumsuz etkilenir. Evet Berkay doğru gitti. Buraya bakalım. Buzulların erimesiyle birlikte su seviyeleri yükseleceği için su problemi <laughs> sorunu kalmayacak diyor. Arkadaşlar aksine deniz suları bizim içme sularımıza karışınca işte o zaman al başına bela yani içme suyu bulmak var ya o kadar zor olacak ki. Deniz suları bizim içtiğimiz sulara karışınca bizim içme suları yani gerçekten bulmak çok zor olacak. Aksine daha büyük felaketler yaşanır. Burak bu kafayla fazla gezmemesi lazım. Yani bir de gözlüklü mözlüklü vermişler, zeki göstermişler. Yani yapma Burak, gözünü seveyim. Dikkat edeceğiz. Yine de şunlara da bakalım. Bunlar doğru mu söylemiş? Beren demiş ki buzulların erimesi buharlaşmanın artmasıyla bir birlikte yağmurlar daha çok sağanak şekilde yağacağı için sel olayları görülür. Doğru, aferin. Behice ne demiş? Ozon tabakasında incelme sonucu zararlı ışınlar dünyaya ulaşacağı için cilt, cilt hastalıkları artacak. Gözde oluşan katarak ve cilt kanseri vakaları örnek verilebilir. Ya bunların hepsi de kötü şeyler söylüyor. Gülüyorlar. Suratlarında güler çizmişler ama bunlar yani e, fır, felaket felaket diyorlar ama suratları da gülüyor. Garip olmuş. Neyse ama Behice de doğru. Evet. Hatalı olan Burak oldu. Geçelim. Zaten küresel ısınma ve iklim değişikliklerinin iyi hiçbir sonucu yok. Her şey kötü. Yukarıda bir azot döngüsü verilmiş. Yıldırım Şimşek bakın toprağa azotu yapıştırıyor. Azot burada azot tutucu bakterilerle işte baklagillere maklagillere geçiyor. İnek onları yiyor. İneğe geçiyor. İneğin buradan arka kısmından küçücük bir ok göstermişler ve yani videoyu yaklaştırabiliyorsanız görürsünüz ancak. Hadi ben neyse yaklaştırmıyorum. Neyse arkadaşlar biliyorsunuz dışkıyla karışıyor, ölü organizmalarla karışıyor vesaire vesaire. Ee, bu döngüyü zaten anlattık. Videoda var. Bir önceki videoda izleyin. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? İnek havadaki serbest azotu doğrudan kullanabilir diyor. Arkadaşlar havadaki serbest azotu doğrudan kullanabilen hiçbir canlı yok. Hiçbir canlı yok. Gitti.
Azot bakterileri azot döngüsünde çok önemli bir görev alıyor. <clears throat> Azot bakterileri olmasa baklagillere azot geçmez zaten. Azot döngüsünde cansız faktörlerin rolü yoktur demiş. Arkadaşlar bu da yanlış oldu. Neden biliyor musunuz? Yıldırım ve şimşek canlı mı? Cansız tabii ki. Yıldırım ve şimşekler ne yapıyor? Cansız faktörler. Sonuç olarak azotu toprağa yapıştırıyorlar. Burada cansız faktörlerin rolü var. Sıradaki soru. Aşağıda doğada gerçekleşen bir madde döngüsü verilmiş. Ne bu? Su döngüsü. Göl, okyanus, terleme, buharlaşma. Yani buharlaşmayla yukarı çıkıyor, yoğuşmayla aşağıya iniyor. Bu bir su döngüsü. Bu döngüyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Solunum yoluyla vücuda alamadığımız bazı gazların canlılar tarafından kullanılmasını sağlar. Arkadaşlar bu azot döngüsü. Solunum yoluyla azotu vücudumuza alamıyoruz. Bunları canlılar yani ne yapıyorlar? Baklagillerden ya da baklagilleri yiyen canlılardan vücudumuza alıyoruz. Bu azot döngüsüyle alakalı. Bunun su döngüsüyle alakası yok. O yüzden cevap yanlıştır dediği için Adana çıktı. Buharlaşma ve yoğuşma olayları bu döngüde rol oynamıştır. Doğru. Yağışlar bu döngüde çok etkilidir. Doğru. Suyun gökyüzü ile yeryüzü arasındaki dolanımıdır. Doğru. O yüzden azot döngüsüyle alakalı A şıkkı gitti. Solunum yoluyla vücuda alamadığımız gaz azot. Evet arkadaşlar, konu testleri bitti. Bundan sonra karışık birkaç e, soru var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.